Ve benim videolarımda sürekli olarak cemaatleri, biyoenerjicileri eleştirdiğimi görürsünüz. Arkadaş bunların hepsi mi kötü? Ben bilmiyorum ama batılı sevk olmuş her ilim çok kötüdür arkadaşlar. Bunun temellerini Kur'an-ı Kerim'den dilim döndüğünce anlatmaya çalışıyorum. Kimseyle savaş halinde ya da kimseyle rakip halinde değilim. Ama ortada bir haksızlık var ise ben bu haksızlığı söylemekle mükellefim. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Allah'ımızın, Rabbimizin anlattığı ayeti kerimeyle uyumlu hiçbir bilim, hiçbir ilim size anlatılmamakta ve gösterilmemektedir. Sürekli olarak cemaatlerde ya da işte tarikatlarda insanlar cinleri kontrol edebileceğini, işte ya da cinlerle bir takım çalışmalar yapabileceğini söylüyor. Ben de ısrarla videolarımda anlatıyorum. Evet, her duyguya, her düşünceye, her duruma bağlanan varlık grubundan cinler vardır. Bu varlıklar vardır. Bunların olması bir problem değildir. Hali hazırda benim öyle bir talebem var. Duru görüsünü bir varlıklar açmış ve o neticede bir takım şeyler görüyor. Görüleri açık. Ben kendisine diyorum ki aracıyı sen görsen de sebebi Rabbinden bil diyorum. Ve kendisine şöyle niyaz ediyorum. Sakın ha onlarla bir anlaşma ve uzlaşma içerisine girme, onlarla konuşma. Daima en doğrusunu Rabbim bilir de. Yani işte Kur'ani ölçü budur. Onlarla bir iletişime girmediğiniz zaman sizin üzerinize hüküm sahibi olamazlar. Sizi yönetemezler ki zaten siz onları yönettim diye düşünürken onlar sizi yönetiyor <laughs> arkadaşlar. Kusura bakmayın. 8 yıldır araştırıyorum. Ben Kur'an'dan başka bir hakikat görmedim. 8 yıl kafa yordum, patlattım. Yeri geldi büyücü cincilerin içine de girdim. Hocaların, yani alanında ben hocayım diye televizyona çıkmış büyücü cinci hocanın kapısına da gittik. Ne yapıyor, ne anlatıyor baktık. Ve o gün şunu fark ettim. Rahmetli Doktor Arif Arslan hocamız da yaşıyordu o zaman. Ben o insanların şeytanlar tarafından kandırıldıklarını düşünüyordum. Hayır, olay hiç de öyle değilmiş. Bu insanlar şeytanlarıyla tam tersi anlaşma yapmışlar. Bu anlamda size çok büyük bir sorumluluk düşüyor. Onlar dinlerini ve imanlarını satmışlarken, bu kadar ihanet içindelerken, kendilerine, ahiretlerine, Rablerine ve insanlara karşı size düşen mesuliyet Kur'an'ı okumak ve ilmin ince sırlarını öğrenmektir. Ben demiyorum ki illa benden ilim alın, işte en doğruyu ben anlatıyorum, işte gelin bana falan, herkes yanlış. Ama arkadaş, herkesin yanlış olduğu bir nokta varsa, bunu da Kur'an-ı Kerim'de ayetlerle Rabbimiz söylemiş. Hiç değilse onu okuyun diyorum. Ve yaptığım 8 yıllık tecrübeleri size anlatıyorum. Karar verip vermemek ya da uygulayıp uygulamamak size kalmış. Yoksa böyle çürük yapraklar gibi maalesef yeşil dalların kuru meyveleri olursunuz.